Evet, birinci testimizin çözümüyle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Aşağıda canlılarda görülen bazı kalıtsal karakterlere örnekler verilmiştir. Verilen örnekler aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir diye bize soruyor. Van kedisinin gözlerinin farklı renkte olması, altı parmaklı bireyler, bunların ikisi de normalden farklı şeyler olduğu için bunlar birer mutasyondur. O zaman mutasyonla biz bunları ilişkilendirebiliriz. D şıkkı. 2. Aşağıda bir kavrama ait tanım verilmiştir. Bir canlının yaşama ve üreme şansını artıran değişimlere denir. Bu bir adaptasyondur. Adaptasyonun tanımıdır bu. Buna göre tanımı verilen kavram hangisi olabilir diyor. Adaptasyon olduğunu söylemiştik zaten. B şıkkı. 3. Aşağıda canlılarda meydana gelen bazı değişimler verilmiştir. Verilen değişimlerden hangileri canlının bulundukları ortama uyum sağlamalarını kolaylaştırır? Yani bir adaptasyondur diye soruyor bize. Develerin hörgüçlerinde yağ depo etmesi, evet bu bir adaptasyondur. Besin kıtlığında, yani besin bulamadığında bu deposunda tuttuğu yağdan besin ihtiyacını karşılar, enerji ihtiyacını buradan sağlar. Doğru, bir olacak, bu bir adaptasyon. Kurbağaların dilinin uzun olması, bu da bir adaptasyon. Çünkü avlarını uzun dilleriyle yakalayabiliyorlar. Yaşama şansını arttırıyor bu beslendiği için. 3. Spor yapan insanların kaslı bir vücuda sahip olması, bu bir modifikasyondur. Bu o kişinin yaşama şansını arttıran bir özellik değildir. Eledim. O zaman 1 ve 2 B şıkkı oldu cevabım. 4. Çevresel etkenlerin canlıların gen yapısında meydana getirdikleri değişimlere mutasyon denir. Aşağıdaki tabloda bazı kavramlar verilmiştir. Verilen kavramlardan hangileri mutasyona neden olan çevresel etkenlerdendir diye sormuş bana. Radyasyon mutasyona neden olabilir. Doğru. Kimyasal ilaçlar olabilir. Doğru. Ultraviyole ışınları, evet, yüksek enerjili ışınlardır. Bunlar da neden olabilir. O zaman üçü birden neden olabilir. D şıkkı. 5. Aşağıdaki tabloda bazı örnekler verilmiştir. Verilen örneklerin adaptasyon ve modifikasyon olarak sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye bana sormuş. Kutuplarda yaşayan canlıların derilerinin altında yağ depo etmeleri, bu orada ısı kaybını minimuma indirmek için yapılan bir durumdur. Adaptasyondur bu. A yazdım. Güneşte uzun süre kalan bir kişinin teninin bronzlaşması, bu bir modifikasyondur. Yazdım. Deve kuşlarının güçlü bacaklarına sahip olması, bu onların bir adaptasyonudur. Bunu da yazdım. Fazla yemek yiyen kişinin kilolu olması, bu beslenmeye bağlı olarak ortaya çıkan bir durum. Bu da bir modifikasyondur. O zaman 2 ile 4 modifikasyon, 1 ile 3 adaptasyon oldu. Hangi şıkta var bu? A şıkkında. 6. Öğretmen öğrencilerinden canlıların fenotiplerinde çevresel koşulların etkisiyle meydana gelen değişimlere örnek vermelerini istemiştir. Yani modifikasyonlara. Öğrencilerden biri arıların beslenme şekline göre işçi ya da kraliçe arı olması şeklinde cevap vermiştir. Verilenlere göre öğretmen aşağıdaki hangi kavramdan bahsetmektedir diyor. Beslenme şekline göre değişiklik gösteriyorsa bu bir modifikasyon örneğidir. A şıkkı.
7. Canlıların gen yapılarında meydana gelen değişikliklere mutasyon denir. Aşağıdakilerden hangisi bir mutasyon örneği değildir diyor. 4 boynuzlu keçi mutasyon, 6 parmak mutasyon, sirke sineklerin ortam sıcaklığına bağlı olarak kanat yapısına, farklı kanat yapılarına sahip olması bu bir modifikasyondur. Cevabı bulduk. Siyam ikizi kaplumbağaların olması bu da mutasyon. Cevap C şıkkı. 8. Aşağıda çöl tilkisi ve kutup tilkisi ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bize soruyor. Kulaklarının kısa olması ısı kaybını engeller. Evet, kutuplarda yaşayan canlıların vücuttan çıkan uzuvları kısadır. Bu da orada yaşayan canlıların ısı kaybetmesini minimuma indirir. Çölde yaşayanlarda ise bu tam tersidir. Orada daha uzundur vücuttan çıkan uzuvlar. Çünkü orada ısı kaybını arttırmaktır amaç. Bu da enerji üretimi sonucunda vücutta açığa çıkan ısının özür dilerim, o canlıyı yakıp kavurmasını engeller. Bakalım hemen burada benzer türler bunlar. İkisi de tilki. Farklı tür canlılar benzer adaptasyonlar geliştirmiştir. Değil. Benzer tür canlılar benzer mutasyonlar geçirir. Bu mutasyon değil, bir adaptasyon. Farklı tür canlılar farklı modifikasyon demiş. Geç. Benzer tür canlılar farklı adaptasyonlar geliştirir. Evet, cevabımız D şıkkı. 9. Aşağıdaki tabloda adaptasyonla ilgili bazı ifadeler verilmiştir. Verilen ifadelerden hangileri adaptasyon için söylenemez diye bize soruyor. Bakalım, canlıların hayatta kalma ve üreme şanslarını arttırır. Doğru, söylenebilir. Varyasyonlara neden olur. Evet, tür içerisinde çeşitliliklere neden olabilir. Bulundukları, yaşadıkları ortama göre farklı farklı özellikler geliştirebilirler. Güçlü türlerin hayatta kalmasını sağlar. Evet, ortama uyum sağlayan, adapte olan yaşamaya devam eder. Güçsüz olan yok olur. Biyoçeşitliliğin azalmasına neden olur. Hayır, şimdi varyasyonlar sayesinde azalmasına değil, aksine artmasına neden olur. Hatalı bir ifade. Dolayısıyla burada cevap B şıkkı.